Hepinize merhaba. Allah atıma vurdu. Lan atıma vurdum lan.
Bir yerine, bir araçtan diğerine, bu çare ciğerine.
Kaçma. Lan yanlışlıkla vurdum. Elim kaydı. Lan ben bu ata nasıl biniyorum? İn lan. Pardon vallahi bilerek olmadı. Allah'ıma yemin ederim. Lan oğlum ben bunu nasıl besleyeceğim? Yine vurmayayım. Anasını sikeyim. Lan piç sinirlendi, dövüyor beni.
Great.
Lan bilerek vurmadım dedim ya. Nasılmış? Heh, tamam bak. Al yemeğini. Piçe bak ya. Anamı sikti.
Yeah, good boy.
Good boy, good boy. Aferin evlat.
Yeah. Yeah.
Piçi takip edelim. Hey mister.
Hey, mister.
Selam beyefendi. Harita nerede bakalım? Ne yapıyor lan bunlar? Lan atı derede sikiyor. Lan ırzı düşmanı orospu çocuğu. Lan ata ne yapıyorsun lan sen? Lan kodumun kürdü.
Yes, you are.
Lan piç. Bak köylü bak bilmişim. Lan tüfeği de var lan. Al bakayım. Al evet. Lan şapkası da var benimki nerede? Lan adamı niye aldın? Biri hemen gelir şimdi. Sanki New York'tayız. Amını siktiğimin yerinde her zaman biri geçebilir. Lan at niye öldü? Lan ata sıkmadım bile. Lan kuş niye öldü? Lan ben kuş niye öldü? Lan kuş niye öldü? Her şeyi benim üzerime bıraktı. Atı da öldürdü orospu çocuğu. AIDS kaptırdı. Piç ya.
Okay, boy. Yep.
Okay boy. Harita nasıl açılıyor? Harita. Evet. Şimdi ben bunu okunmuyor. Çevir. Tamam. Neredeymiş bakalım. Harita M ile açılıyor tabii ki. Ne lan? Oo, jeoloji. Neyse. Buraya işaret at. Evet.
Yeah.
Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün RDR 2 oynuyoruz. Çok kötü oyun.
Ama ben artık YouTuber olacağım lan. Aa, bu ne lan bu? Ne hayvanı? Lan bu ne hayvanı? Bakayım bakayım. Misket lan bu. Aa, rakun. Lan rakun. Ben rakunları çok severim. Lan kaçma kaçma. Bakayım rakun mu? Lan bu porsuk. Lan öldürürüm valla. Evet, görevimizi yapalım. Atları çok severim. Ama bu her yer porsuk dolu. Hayvanın adı porsuk mu bilmiyorum ama porsuk olabilir. Porsuk neydi bilmiyorum. Lan God dedi. Tanrım. Nerede bu? Lan adam ölüyor lan. Adam ölüyor. Ağlıyor lan.
Quick, you gotta get this off.
Neredesin ki?
I'm going numb.
Lan dur, adam ölecek. Adamın üzerinden niye atlıyorsun? Eşek. Ama video
Help me now, or I'm done for.
ediyorum lan, tamam ağlama piç.
Keep at it. It's getting loose.
Ayıyı tuzağa düşürmeye çalıştı, kendi kapan. Ey bacağı. Lan bacağı.
Oh, my leg. Oh, Jesus.
Lan adama yardım ettik, bacağı bizi suçluyor.
Oh, Jesus.
Lan öldü. Aa. Lan ben ne yaptım? Lan ben ne yaptım? Adam kendi kendine öldü. Orospu çocuğu ya. Onun yüzünden onurum düştü. Anasını siktiğim. Ben yardım etmek istemiştim. Lan kaç lan, bizi suçlayacaklar. Nerede deli bizi bulur orospu çocuğu ya. Ben zaten şüphelenmiştim, tuzağı kendi kurmuş olmalı. Avcı çünkü. Ağaca girme girme. Bu ne? Tavşan. Bu at da çok sinirli. Hey mister. Hey partner. Bu ne lan? Taşmış. Lan dur lan. Dur dur. Helal.
Ben bu atını da sikeceğim birazdan. Lan dur. Aa bu ne? Sincap. Amının götünde patlıcan var. Götü patlıcanlı sincap.
Yep.
Hey partner.
Hey, you, wait. Whoa!
Aa ne yaptın ya?
You know what?
Aa ne oluyor lan bize?
Forget As I were, I suppose.
Selam verecektim bro. Hey selam.
Hey there.
Hey lan sesi değişti.
You know what? I'm feeling good today.
Oh atım da yıkansın. Atım da yıkansın. Lan oğlum bunlar suçlu muyum ben? Ben nasıl buradan gideceğim o zaman? Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Görev yapamadım.
Yep.
Çünkü suçlu olmuşum. O orospu çocuğunun tuzağına yardım eden aklımı sikeyim. Bay bay.